Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz canlarım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız Allah'a şükürler olsun iyiyim. Bugün birazcık tadım yoktu açıkçası belimden dolayı. Hap falan attım, anca öyle kendime geldim. Daha sonrasında hemen yemeğe koyuldum. Barış geldi işten. Yemek de hazır. Neler yapmışım bir göstereyim bakalım sizlere. Öncelikle canlarım, buhardan ne kadar anlaşılıyor bilmiyorum ama burada ezogelin çorbamız var. Burada da dünden fırında tavuk yapmıştım. Patatesli, biberli, birazcık da bulgur pilavı yapmıştım. Kalanları da ısıttım. Yani onlar zebil olmasın diye.
Çam yok mu bizim?
Barışcağızım da geldi. Var. Ondan dolduralım. Ve bekleyin. Çıtır dur anneciğim. Bir sürprizim var size ama birazdan. <laughs> Benden meraklı ya, var ya şu çıtır çok felaket bir şey. Birazdan size bir sürprizim olacak. Efendim? Kapat kapat canım. Bugün hava çok soğuk ve yağmurlu. Dün gece fırtınalar falan filan, böyle bayağı bir korkunç bir hava vardı. Böyle canlar. Şimdi biz yemeğimizi bir yiyelim, bir kendimize gelelim. Ondan sonra cema size ne almışım onu göstereceğim. Bakın şimdi daha net görünüyor bu arada çorbada. Şöyle göstereyim sizlere. Oh, dumanı üstünde. Bol sarımsaklı ezogelin çorbası, limonumuz da var. Şifa olsun inşallah. Kola ne alaka diyeceksiniz. Seviyorum ben. <laughs> Seviyorum, o yüzden içiyorum. Şöyle bakın. Oh. Dün bayağı yedik ama değil mi tavuktan aşkım? 7-8 taneydi zaten. 2 tane kaldı. Çöp mü olacak yani, günah. Çöp mü olurmuş hiç? Dedim ben bunu da ısıtayım dedim.
Ellerine sağlık.
Ne daha olsun. Allah'ım bin bereket versin. Karnımız bir şekilde doyacak, doyacak yine çok şükür.
Aynen öyle.
Afiyet olsun bize. Valla o şeyin yanı sıra Barış da halletti, gördünüz, götürdü bile. Evet canlarım, yemeğimizi yedik, karnımız doydu çok şükür. Vallahi 2 tabak çorba içmişim. Barış da 2 tabak çorba içmiş. Ay şiştim vallahi. Neyse bakalım bakalım burada ne varmış. Haydi hep beraber açalım o zaman. Canlarım sizi oraya koydum. Şimdi burada en sevdiğim şey ne? Paket açmak tabii ki. Ben ve Çıtır. İkili, biz ikili paket açmayı, kargoyu çok severiz. Bıçak getirmiştim ama gerek kalmadı. Çünkü banda sarmışlar zaten. Oo, Çıtır. Ne var anneciğim burada, gel. <laughs>
İçine girer şimdi. Bekle de
<laughs> Hayır çık. Gel.
Meraklı.
Gel.
Meraklı ya.
Hadi git. Var ya hemen girecek. Hiç korku da yok. Hadi ben seni sen içine girdikten sonra hadi ağzını kapatıversem ne yapacaksın?
Hiçbir şey.
Hiç umurunda değil.
Çünkü onu yapmayacağını biliyorum.
Haydi bakalım çıkaralım.
O kadar, o kadar güveniyorum sana.
Açıyorum. Aç der dediğinizi duyar gibiyim. Açıyorum. Aşkım ucundan tutar mısın poşetin?
Elimdeyken hepsini döktüm ya.
Dökülsün boşver, gel bir şey olmaz. Poşetin ucundan tut sen. Oo! Ta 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 tam. <laughs> Ya çok güzel görünmüyor mu? Şimdi ne olduğunu anlamışsınızdır herhalde canlarım. Anlamadıysanız da çok yakında anlayacaksınız. Yani çok az vakitte anlarsınız. Şuradaki şeyine bir bakalım öncelikle.
Tamam, dümen de göndermişler işte.
Kanca?
Kancası işte.
Öyle mi?
Evet. Onu öyle tavana asmışsın işte.
Dur bakalım. Evet canlarım. Şimdi ben bunu nasıl açacağım? Bunu nasıl yapmışlar böyle? Düğümlemişler mi?
Geleyim mi?
Evet, düğümlemişler. Gel. Yanlışlıkla başka yerlerini sökmeyelim. Hı? Ama bunun açılması için değil mi? Gel dedim Barış, gelsene.
Tamam geliyorum sen.
Çıtır çekil.
Sen yavaş yavaş açadır.
Çıtır. Vallahi nasıl düğümlemişler ya. Onu oraya, onu oraya. Heh.
Evet, onu pıttı.
Evet.
Kancayı da pıttı.
Evet.
Tamam.
Burayı da dolamışlar. Çok eğlenceli şu an. Çok eğleniyorum. Hiç eğlenmiyorum vallahi.
Aç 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 aç.
Düğümleri neden böyle yaptılar bunu ya? Hı?
Hayatım öyle olur zaten canım.
Ah belim dikelemiyorum.
Şunu bir çıkar şuradan.
Ha o ön taraf değil mi?
Hayır.
Şurası ne?
Bir dakika ben ayarlayacağız şimdi. Şu bantı alayım da şey yapmadan.
<clears throat> Anladın mı? <clears throat> Evet. Şurası iplerle geri olamaz da. Nasıl olacak aşkım?
Ayarlayacağım şimdi ben.
Onu sonra yapalım.
Tamam.
Kamera açık bekliyoruz burada.
Tamam.
Hepimiz. Sen ayarla bakalım. Şunlar çözülüyor mu? Çözülmüyor değil mi? Aa, <laughs> dur.
Bakacağım. Bakacağım.
Ben o tarafa çekeyim dur. Dur yapma.
Dur kızım.
Dur.
Etrafın kusuruna bakmayın Çıtır. <laughs> Çıtır buna izin verir mi?
Ha bu işte. Böyle asacağız bunu, tamam mı?
Dur. Çok güzel görünüyor. Harika. Değil mi Barış?
Aynen.
Ama buna Çıtır rahat verir mi?
Verir verir. Verir de. Çıtırdan önce senin çözdüğün hangisiydi?
Bilmiyorum. Bir tarafını çözdüm de.
Şunu mu çözdün? Bu çözdüğünü geri bağlayacağız.
Niye?
Nasıl niye? Bak bu boyunu uzatıp kısaltmak için ya.
Tamam.
Bu boyunu uzatıp kısaltmak için. Yani
Sen biraz tutsana öyle be.
candır.
Şu aşofmanını da şuradan çekelim. Hı.
Yani diyecektim, onun için getirdim onu. Bunu böyle ayarlayacağım işte asıp boyunu boyunu.
Oh. Çok güzel görünüyor. Buna bir de minder lazım. Minderi de hallederiz. Harika. <laughs> Çıtır. Dur dur bir dakika. Foto alacağım Barış. Canlarım canlarım. Barış'a dedim sonra yaparız. Bu matkap olacak mı olmayacak mı bilmiyoruz. Ona göre hani babamdan falan matkap başka getirecekti aslında ama belki dedi bu matkapımız olur dedi. Oluyor mu?
Bakacağız, ayarlıyorum şu an.
Sonra yaparız dedim. Yarın yaparız. Yok. Bugünden dedi yapalım dedi. İnşallah sağlam olur. Duvarımız yani taşır. Normalde bunun 100 kiloya kadar taşıma kapasitesi varmış. Eğer sağlam olursa. Tam şuraya düşünüyoruz. Şu kısma düşünüyorum yani daha doğrusu hani L koltuğun yanına. Bakalım olacak mı? Nasıl olacak? Aşama aşama göstereceğiz sizlere de. Evet canlarım, bilmem ne kaçıncı günün sonundan tekrardan merhaba diyorum. O gün Barış bunu asacaktı maalesef ki ama bizim tavanımız bayağı bir uzun kaldı. Yani bu çok kısa kaldı. Nasıl durdu biliyor musunuz? Resmen şöyle havada durdu yani. Hatta Barış şimdi size göstersin. Gösterdik mi hatırlamıyorum. Onun da perdemin de şeyi çıkmış ya. Çıtır. Dur. Heh. Tepeye kaldır. Bu şekilde bayağı yukarıda kaldı. Ondan dolayı mecburen buna uzatma olarak zincir kullanacağız. Daha sonrasında böyle bir şeye karar verdik.
Bu şöyle mi olacak?
Bir bakayım.
İyi mi böyle?
Bakayım. Bir tık daha indir bakayım nasıl görünüyor. Yani.
30 santim.
30 santim mi?
Hatta metreyi de getireyim daha garanti olsun.
Evet. Şurada vardı bir yerde metre. Dur bakayım. Aynen öyle. Ah.
Yani çok ne aşağıda olsun, çok ne yukarıda olsun. Ha bence
Öyle iyi mi?
yani iyi.
Şöyle iyi mi? Tamam, 30 santim dediğin gibi.
Öyle iyi. Bir tık daha kaldırabilir misin?
Bunu kaldırırız, bu sıkıntı değil.
Tamam. Niye öyle bakıyorsun lan? Tamam.
Bir tık daha mı kalksın? O zaman şöyle nasıl?
O çok yüksek. Biraz indir. Tamam.
30 santime geldi gene. Aynı şey.
Tamam tamam. <laughs> Ha vallahi oraya çıkmışken <laughs> onu takıver aşkım. <laughs> Ya yine girdin mi sen çıtır ya? Yine mi gir? Bir de yatıyor içinde. Yatacak yer mi kalmadı kuzum ya?
Şimdi bu böyle dursun.
Bu iplerine rahat verecek mi bakalım Çıtır Hanım? Barış bunu yapa dursun. Yani ne kadar? Çok da şey değil herhalde, değil mi?
Ha, bu kadar.
Yine de lazım ha.
Şu baklayı şuradan keseceğiz. Şurası bize lazım. Bunları kestikten sonra şişireceğim. Buna geçmez çünkü.
Bu mu olacak?
Tabii.
Kocaman.
Aynen. Onu da düşeceğiz daha. Şimdi bak.
Bu kendilerinin yolladığı bir duber ve kanca.
Şu şöyle. Yani bize 10 santim lazım, anladın mı? Şu kadar lazım. 30 santim.
Ha, bunun da şeyi var çünkü.
Aynen. Yani biz buradan 14 santim düşeceğiz 30'dan. 26 kaç? 20 30 yani 16 santim falan yapacağız. Aynen 16. 20 30. 16 santim zincir keseceğim buradan ben.
Sen onu ayarla, ben de bir kahve yapayım. Nescafe değil mi?
Hı hı.
Ben de bir Nescafe yapayım canlarım.
Malzemelerimi alayım da geleyim.
Bugün pazar. Barış izinli, kahvaltımızı falan yaptık. Karnımızı doyurduk çok şükür. Şimdi de bir kahve zamanı. Bardaklar. Şu erzak kaplarını iyi ki almışım ya. Vallahi iyi ki almışım diyorum canlar. Yani çok kullanışlı, çok düzenli duruyor. Yerli yerinde her şey.
Ha, şeker içeride. Çay içiyoruz diye götürmüştüm. Onları içeride katarız. Ne ki benden istediğin. Şu zeytini de değiştiriyorum bu arada. Bunu da Ali dayıgil yollamıştı. Yani ben hastayken hatırlıyorsunuzdur, çekmiştim o zaman. Bunu da değiştirmeye başladım bugünden itibaren. Şu annemin getirdiğini de değiştiriyorum ama hala çok acı. Bakalım birkaç gün daha değiştireyim. Biz zeytini çok seviyoruz. Hele hele Barış çok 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 seviyor. Ondan dolayı bir an önce olsunlar da yiyelim inşallah. Ne arıyorsun aşkım? Gidiyor Barış. Elinde ispiral miydi?
Hı hı.
İspiral ve çekiçle. İnşallah güzel olur canlarım ya. Ben buna bakalım, minder de söyledim bu arada. Yakın zamanda minder de gelecek. Gelince çekerim. O zaman daha şık olacak. Daha tam olacak yani. Bakalım bakalım. Son hallerini de zaten geldikten sonra paylaşırım. Aşamalarını da zaten elimden geldiği kadar göstermeye çalışıyorum. Evet, şimdi uzatma kablosunu taktık. Söyleyeceğim. Ay, telefon düşüyordu.
Takım çantasından pense getirsene bana.
Pense.
Evet.
Tamam.
Hadi aşkım. Al.
İnşallah bu pensedir. Aşkım doğru mu bulmuşum? Vay. <laughs> İnşallah bu pensedir diyerekten geldim. Nasıl keseceğim bakalım bakalım. Dikkat et ha, dikkat. Ama Barış çok ses çıkartıyor.
Çıkartsın.
Çok ses çıkartıyor.
Çıkartsın.
Ateş fışkırıyor. Oldu mu? Aman oldu mu ne demek? Düşüverdi hepsi. Balkon zaten yıkanacak iyice bizim. Yıkanacak. Şey yaptılar canlar bir de sabah burası bizim böyle dikenliydi. Her yer dikenliydi. Sabah buraları temizlediler. Sonra ateş yaktılar. Şuraya ve şuraya. Temizlensin diye. Şimdi kesildi mi aşkım, tamam mı? Oldu. Bu işler de zor ve sıkıcı ya vallahi. Ay, kafama vuruyor gibi ha.
Peki sağlam olacak mı böylelikle?
Olacak. Allah'ın izniyle.
Vay, oldu ya la. Gerçekten. Yapıyor ya, yapıyor ya. Ustam benim. Helal olsun, helal olsun. Sana var ya, helal olsun.
Ve elimizden geldiği kadar bir şeyler yapıyoruz işte canım.
Maşallah, maşallah.
Şimdi burası tamamdır.
Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Maalesef.
Şimdi yerini belirleyelim.
Maalesef içeri gir. İçeri gir. Ne güzel soba yanıyor içeride.
Tamam mı? Yerini belirleyelim şimdi.
Hı hı.
Deliğini vereceğim.
Tamam. Yeri tam burası olacak. L koltuğun yanına istiyorum çünkü.
Böyle deminki gibi iyi miydi?
İyiydi.
Tamam.
Ya birazcık hem arkada hafif sallanma kısmı kalsın. Yani rahat hareket etme kısmı kalsın. Aynı şekilde oradaki yolumu da kapatmasın istiyorum yani. Anladın mı?
Hı hı.
Biliyorsun balkona oradan girip çıkıyoruz. Ben kahveyi getireyim, öyle devam edeceğim mi içip? Ha? Kahveyi içip öyle mi devam edeceğim?
Olur, fark etmez.
Çünkü hazır.
Yerini ayarlayalım seninle. Ben bir daha tutacağım.
Tamam, ben kahveyi getireyim canlarım, bir kahvemiz için.
Şimdi bak hayatım.
Hı. Neyse.
Olay şu.
Evet. <laughs> Tamam, çok iyi.
10 santim de içeri gidecek daha. Tamam mı?
Ha, o zaman iyice ama yükselecek.
Hayır.
O 10 santimi kır.
Şu ya hayatım.
Kır.
Ha şu.
Yüksek kaldı.
Yüksek mi kaldı?
Daha yükselt. Daha yükselt. Tamam, iyi.
Bu kadar yükselmeyecek ki daha. Şu kadar bak. Yaklaşık 3 santim. Şöyle.
Tamam.
İşte bu niye eğri duruyor onu anlamadım ben. Bu böyle eğri mi duruyordu?
Hayır.
Şöyle durmayacak mı bu?
Evet. Evet, sen onu düzleyeceksin. Dediğin gibi bir taraf yukarıda bir taraf aşağıda kalıyor. Eşit olması lazım.
Nasıl yapacağız onu?
Yani dediğin gibi aynı daha deminki dediğin gibi olacak.
Yani
Hah, öyle durması lazım.
nasıl ayarlayacağız bunu böyle?
Bilemedim. Peki bu poşetin içindekiyle bir etkeni var mı? Sen yine mi girdin? Çık bir şey alacağım. Şununla hani bir bağlantısı var mı?
Bilmiyorum. Getir bakalım.
Sanmıyorum da.
Yok, onunla bir alakası yok herhalde. Var mıymış? Var mı bir etkisi? Onu bir kahve içerken bir araştıralım bakalım biz.
Hadi bakalım, bunu ben şuradan herhalde yükselteceğim gibime geliyor.
Aynen. Canlarım şimdi matkapla deliği açtı. Şimdi duberi oraya doğru çakıyor. Çok ses çıkıyor ama yapacak bir şey yok. Yani maalesef bu işte böyle yani. Birazcık zor ve sesli bir işlem.
Benim yetmedi.
Saat 2:30 yapacak bir şey yok. Olmuyor mu? Hı? Canım.
Ayarım yetmedi. Büyük göndereceğim.
Nasıl yani? Ne olmadı aşkım? Onu anlamadım.
Nereye küçük geldi canım?
Allah Allah. Ay canlarım, bayağı zor ve stresli bir işmiş. Hala uğraşıyor Barış. Saat 3 oldu neredeyse. Hesaba katmadığımız şeyler oldu. O duber kısmı 10'luk yerine 12'lik yollamışlar galiba. Bir şeyler bir şeyler tam ben de anlamıyorum bunlardan. Barış o duberi kısalttı. Kısaltınca bu sefer çok kısa geldi. <laughs> Bir şeyler bir şeyler sonra tam oldu dedik. Birazcık çok aşağıda kaldı. Yani neredeyse yere değecek oturduktan sonra. O da olmadı. Şimdi Barış onu zincirini bir tık daha kısaltmakla uğraşıyor. Birazcık zaman aldı. Ama sonu güzel olur inşallah. Minderi falan da gelsin, o zaman daha iyi anlayacağınız, daha güzel olduğunu. Orası benim böyle kendime geleceğim bir köşe olacak.
Hı.
Heh, size göstereyim haydi. Ve ta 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 tam. <laughs> Barış'ı taşıdı canlarım, gördüğünüz gibi. Şöyle size birazcık yakından göstereyim şu en üst kısmı. Hatta birazcık daha yakınlaştırayım. Tam
Çok da yakınlaştırma canım.
anlamıyla anlayın.
Oraya ip dolayacağım.
Şöyle böyle aşağı doğru iniyoruz. Ve ta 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 tam. <laughs> İp mi dolayacağım?
He, oraya ip dolayacağım. İşte onun görünmesini istemiyorsun ya.
Hı hı.
Bence sakıncası yok da sen göze çirkin görünür diyorsun.
Ne bileyim. Barış. İyice şey sandın herhalde sen bunu, park sandın.
Yok, İpini bağlamadım ya.
Bir de ben geçeyim.
Gevşedi aşağı indi, ipini bağlamadım ya.
Ha, yuh. Ne oldu ona?
İpini bağlamadım ya, ayar yapıyordum.
Bağladın ya aşkım.
Hayır, sadece bir tüyüm attım, o da kaydırdı.
Hı.
Şimdi dengesine bak canım. Burası böyle iyi.
İyi duruyor.
Şimdi ben bunu bağlayayım.
Sen de yoruldun ha. Tamam mı şimdi orası? Sağlam oldu mu?
Oldu oldu, çok şükür Allah'ın izniyle. Merak etme, dur.
Çıtır. Sen de bineceksin mi annem ona? Sallanacaksın mı orada? Kuzum benim. Kınalı kuzum. Annesinin bir tanesi. Sallanacaksın mı? Bir de ben bineyim aşkım.
Ne hayatım?
Bir de sen beni çek.
Bunu bırakalım. Şurayı halledeyim. Şurayı az kaldırayım mı? Orantı güzel duruyor değil mi?
İyi duruyor.
Tamam.
Şu kenardaki ipi de birazcık şey yap da.
Şunu mu?
Hayır onu değil, öbürkünü.
Tamam, bunu da saracağım şimdi. Dur.
Çözecek mi tekrar onu da?
Yok.
Dediğim gibi arkadaşlar minderi gelecek. Minderi geldikten sonra daha şık durur. Ondan sonra böyle şeyler de düşünüyorum. Mesela hani yapraklar var ya Barış, hani sen de görmüştün ya. Böyle yapraklarla buralara böyle bir süs falan yapmayı düşünüyorum.
Hı hı.
Ya da led ışıklarla. Gayet güzel olur. Şimdi yatak yorgan var, onlara bakmayın. Kış zamanı böyle oluyor işte. Bayağı bir güzel olacak diye ümit ediyorum. Bakalım bakalım.
Hı.
Barış orayı bir halletsin. Bir de ben bineyim. Bindi görün.
Şimdi binebilirsin.
Tut aşkım.
Buyur canım.
Bakalım canlarım beni de taşıyacak mı?
Ama şimdi çöker.
Bak ben korkuyorum zaten.
Korkma korkma, bin otur. Oh.
Sanki her an göçecekmiş gibi hissediyorsun.
Korkma, göçmez.
Ama ben sen yokken binmem buna.
Bin, neden binmiyorsun?
Göçerim.
Ya göçsen bile düştüğün yer 30 santim, bir şey olmaz.
Ben göçmem önemli değil. Tavan üstüme göçersen.
Tavan göçmez, tavan göçer mi koca evin tavanı?
Şöyle oturabiliyoruz mu acaba? Bak böyle de oturursun değil mi?
Aynen.
Ama şimdi nasıl olacak biliyor musunuz canlarım? Yastığı hani söyleyip duruyorum ya, minder söyledim ya, minderle daha rahat olacak. Yani hem altın ve hem de sırtını dayayabileceğim bir şey olacak.
İşte gönül isterdi ki ne? Şu parçayı koymamak ama mecburen uzatmak zorunda kaldık. Kısa geldi. Nasıl standartmış ben onu anlamadım.
Barış denedi, ben denedim. Şimdi sıra Çıtır'da. Çıtır.
Çıtır şimdi böyle korkuyor. Bakma sen, yarın bir gün yatta burada yatar.
Hayır hayır, yattı bile zaten. Baksana oturdu, sevdi. <laughs> Çıtır. Pis, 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 pis. Kokluyor şu an onu. Çıtır. Nasıl annem, güzel mi? Mindere gelince daha rahat edeceksin.
Bence sevdi Barış. Sence?
Hoşuna gitti mi?
Bak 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 bak.
He? İşine gitti mi? İşine, işine, he? İşine gitti mi?
Nasıl bakıyor?
Şimdi tamam mı?
Tamam. Eline sağlık. Şunu takacağız bir.
Ha, onu takacağız.
Hı hı. Hadi in çıtır.
İn kızım işte.
Çıtır. Dur bir dakika, foto alayım bunu ben. Pis pis. Bana bak bana. Çıtır. Oy. Hı, hemen merdiveni getirdi baba. Çıtır. Ve Barış durur mu? Durmaz. İçine hiçbir şekilde silmedi. Orayı dedi kapatmam lazım. Ve benim, hatırlıyor musunuz bilmiyorum, Maraş'tayken aldığımız bir şey vardı. Şöyle perdelere takmak. Onun ipini o oraya doladı bir güzel. Hatta şöyle size de yakından göstereyim birazcık. Ama yapamıyorum. Yakınlaşmıyor. Heh, bu şekilde ipi de oraya doladı. Bunu da taktık buraya. Şuraları halledeyim. Son halinde görüşelim. Son hali. Canlar, bence çok çok güzel oldu. Benim içime sindi. Dediğim gibi 100 kere söyledim. Minderi de geldikten sonra daha da güzel olacak. Vallahi emek emek işlenmiş, emek emek yapılmış bir ürün. Kendisini Trendyol'dan sipariş verdim. Fiyatı 350 TL'ydi. Bu arada almak veyahut da merak edenler varsa linkini de unutmazsam inşallah aşağıya bir yerlere, yorumlara belki de sabitlerim. Sizler de görmüş olursunuz. Dediğim gibi daha da bunu güzelleştireceğim. Minderiyle, ledle, yaprakla bilmiyorum bir şeyler yapacağım. Şimdilik böyle. O zaman buradan başka bir yerde de veda etmek olmazdı değil mi? <laughs> Bunun üstünde sizlerle veda ediyorum canlarım. İnşallah beğenerek ve severek izlemişsinizdir. Yorumlarınızı çok merak ediyorum. Şu an sallanıyorum bu arada. Ve hani önerileriniz varsa da tabii ki de dikkate alırım. Değerlendiririm. Buraya kadar izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, bana destekte bulunmayı unutmayın canlarım. Sizler bana destek olduğunuz müddetçe videolarım gelmeye devam edecek inşallah. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Barış'a da tekrar tekrar çok teşekkür ederim. İzin gününde kaç saattir bununla uğraşıyor.
Yo, kaç saat uğraştık? 10 dakika sürmedi gülüm.
Aşk olsun.
Saat 3:15 geçiyor.
Tamam.
2.30'tu, 45 dakika. O da duberden kaynaklı bir problemdi.
Ya elimde şimdi 12'lik uçtan delmem lazım. Onu kurtarır hesapladım ama
Yanlış yolladılar belki de o duber tarafını.
ya hayır.
Çünkü açıklamalarda onluk diyor.
Betonumuz sağlam betonmuş.
Sağlam mı?
Anladın mı? İşte o biraz uğraştı. Genişlettik. Hesapladığım gibi olmadı. O dübeli gerekirse değiştireceğim. Şimdilik iyi ama sıkıntı yok.
Vallahi ben de seni de taşıdı.
Yani.
Çıtırı da taşıyor. Çıtırı taşıyorsa zaten tamamdır. Bu iş bitmiştir. <laughs> Ama şey olmuş sadece.
Ya dübelin boyunu fazla kestim. O biraz sakatlı. Hı.
Şuralar çok mu önde ne bileyim.
Söktüğüm yere bağladım değil mi?
Böyle. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.
O kolay, onu sökeriz, tekrar alırız yani.
Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın canlarım.